Bilemedim.
Defansif açıdan zayıf kaldığını gördük. O yüzden Rıdvan'ı tercih ettik. Caner Erkin'le ilgili belki
İyi olmuş. O da diyor ki N'Sakala'yı kesemiyor Rıdvan, nasıl milli takıma çıkıyor diyor. Hadi şimdi çık bakalım bu tartışmanın içinden.
yazmış.
Çıkamazsın ki yani. Yani bazı sınırlarda kalacaksın. O sınırların içerisinde karar verici ve tercih edici bu heyet olduğu için, teknik milli takım teknik heyet olduğu için ona hepimiz rıza göstereceğiz yani. Oradaki ölçümlemenin ne olduğunu yani. Bu arkadaşların çoğu lig performanslarına bakarak takımlardan oyuncu göndermeye çalışıyorlar milli takıma.
Ki Şenol Hoca da örnek verdi. Hakan Arslan örneği verdi.
Mesela İtalya takımının bizim oyunculara karşılık gelen takım oyuncuları kimlerdir yani? Bizim oyuncuya karşı kimi koyacaklar, kimi koyabilirler bilmiyoruz. Bilmiyoruz yani. Böyle buradaki maçlara bakıyorsun yani Göztepe, Antep, Rize, Beşiktaş, Trabzon, Galatasaray maçlarına bakarak milli takım kurmaya çalışıyor insanlar. Oysa o grupta başka bir şeyler olacaklar. Yani biraz akıl yürütmeler, karşılaştırmalı düşünmeler, örneklemeler
İşte Mahmut niye var? Enes niye var hala? Gol atamıyor. Enes niye var? Mesela Mahmut niye var diye sormuşlar izleyiciler.
vardır bir meselesi. Yani bunları pratik olarak mantığı açıklarsın. Mantığı açık. Yani tek tek bu şunun için var, bu da bunun için var, bu da şu nedenle var demezsin. Mantığını açıklarsın, insanlar o mantığın içerisine o tercihleri oturtmaya çalışırlar. Zaten bir husumet kültürü içerisindeyiz. Benim oyuncum var da onun oyuncusu niye yok diye tam da yani sezonun final maçı günü öncesinde ya bence doğru değil. Bana önerse yapmayalım derim.
Pazar mı yapılmalıydı mesela? Cumartesi maçlar var.
Bilmiyorum, yapılmasa da olur ya, olmasa da olur bazı şeyler.
18'inde başlıyor ya Antalya Kamp.
Bak bazı şeyler evet olmasa da olur, olmasa da olur ya.
Olmasa da olur mu? İnternet. <laughs> İnternetten paylaş mesela resmi hesaptan.
Yani bir şey yok, koy gitsin yani, neyse yani.
Hı. Tamam, anladım dediğiniz.
Yani başka bir gündemimiz, başka bir tartışmamız var bugün. Yani insanlar bir golü tartıştıklarında şimdi kaç ay sonranın, kaç 28 mi? Orada yazıyor köşede.
28.
28 gün sonranın gündemini burada sıcak tutarsak olmaz ki, bu sefer yıpranma başlar. Cepheleşmeler başlar. O var, o yok, o var, o yok. Bak benim aklıma ne geldi? Var mı Alparslan dedim sana.
Yok. Evet.
Çocuğun sevinci geldi gözümün önüne.
Bir kere alındı o hazırlık maçı değil mi? Hazırlık maçı yok.
O şeyin güvenlik kamerasındaki sıçraması geldi şimdi.
Evet, evet.
O çocukça sevinç gitti. Vardır ama bir gerekçesi. Mesela ben onu düşünmüyorum niye yok diye. Vardır mutlaka orada işte yazılmıştır ekrana, karşılaştırılmıştır, istatistikler, puanlar, rakibin durumları.
Ya vardır tabii. Hayır. Muhammed Demir'le ilgili de geliyor. İşte Burak Yılmaz'dan başka hücum hattında.
Yahu bu olmaz, böyle olmaz. Milli takım böyle kurulmaz.
Tamam işte onu anlatıyorum.
İngiltere'de böyle tartışma olmaz.
Tamam, geliyoruz reklam.
Almanya'da böyle tartışma olmaz.
Tamam.
Yani biz tartışmayı derinleştirmek için, tartışmayı içinden çıkılmaz için süreleri uzatıyoruz. Olmaz. Evet.